Kur korumalı mevduattan Türk lirası mevduata geçişin desteklenmesi ve kur korumalı mevduat hesaplarının azaltılmasına yönelik adımlar sürüyor. Bu kapsamda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bankalara gönderdiği uygulama talimatıyla kur korumalı mevduat hesaplarına uygulanan faiz oranı alt sınırı politika faiz oranı %80'den %70'e indirildi. Vade sonunda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından ödenecek kur farkı tutarı politika faizi esas alınarak hesaplanmaya devam edilecek. Ayrıca yeni açılacak ve yenilenecek hesaplar için ek getiri adı altında herhangi bir ödeme yapılamayacağı bildirildi. Böylece kur korumalı mevduat hesaplarında azalmanın hızlanması ve TL mevduatın payının artması bekleniyor. Değişiklikler 22 Temmuz 2024'ten itibaren geçerli olacak. Daha önce kur korumalı mevduat hesaplarına uygulanan faiz oranı alt sınırı %50 olan politika faizine %80'i seviyesinde bulunan %40'a karşılık geliyordu. %40 seviyesi yeni uygulama talimatıyla %35'e indirildi.